Galatasaray bir tane üst düzey defansif sekiz numara alacak. Bir tane de U yirmi üç kategorisinden genç bir oyuncuya imza attıracak. Bu kapsamda Sarı Kırmızılılar rotasını Fransa ikinci Ligine çevirdi. Trabzonspor forması giyen Christ Inao Oulai'nin sergilediği başarılı performansın ardından, Sarı Kırmızılı ekip Afrika'nın gençlerinin bulup çıkaran Lig eksi ikiyi mercek altına aldı. iki bin altı doğumlu Yıldız, Galatasaray Scout ekibi fiziksel kalitenin ön planda olduğu Fransa iki Ligindeki U yirmi üç kategorisindeki oyuncular için geniş kapsamlı bir araştırma başlattı. Bu takibin odağındaki en dikkat çekici isim ise Reims forması giyen Patrick Zabi. iki bin altı doğumlu genç yetenek bu sezon sergilediği performansla Avrupa ekiplerinin dikkatini çekti. Sıra dışı oyuncu, asıl mevkisi orta saha olmasına rağmen modern savunma anlayışıyla oyun kurulumuna da katkı sağlıyor. Bu sezon Reims altyapısından A takıma yükselen Zabi, kısa sürede formayı kaptı. Çıktığı on beş maçta iki gol ve bir asistlik performans sergileyerek bir stoper için sıra dışı hücum katkısı sundu. Bir isim daha var. Süper Lig'e Fransa'dan gelen oyuncuların adaptasyon sürecini hızlı atlatması Galatasaray'ın rotasını etkiledi. Sarı Kırmızılı yönetim Zabi ve ismi henüz açıklanmayan bir diğer genç yetenek için kısa süre içinde resmi temaslara başlamayı planlıyor.